Defa adım Ahmet. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk videomu Roblox'ta böyle bir oyunda başlamak istedim. Araba yani. Oyunu iki tane yeni hesaptan göstermek istedim. Hatta üşendim sonradan. Yani oyunu şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan sana başta 30 bin lira veriyor. Ben harcadım bayağı. Bir araba alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben kapıya doğru gidiyorum. Sonra Lamborghini. Oyun efsane. Yarış falan var. Yarış falan var arkadaşlar. Şimdi onlara doğru gideceğiz. Burada yani üstte tabela falan yazıyor zaten. Kullanması ayrıcalıklı. Şurada bir bot gördüm. Evet bazı, evet. Hatta arkadaşlar mesela yarışa geldiniz ya, diyelim size şey verdi. Buradan da araç kapama yerini kapayabiliyorsunuz, yani içeriye girme yerini. Ayarlardan. Tamam. Evet, şimdi şehre gidelim. Şehir nerede bakalım. Şehirde böyle biraz gezince bize 10 bin lira falan veriyor. 8 bin de çiftliği keşfettik diye. Şehire çıkmaya çalışacağım. Şehre geldik değil mi? Buradan aşağı atla. Şuradan dimdik. Oyun bence güzel ya. Şimdi şehirde arkadaşlar böyle biraz gezin. Siz şehirde gezdikçe sizin paranız gelecek. Şöyle. Paranız daha gelmiyor. Evet. Hemen ışıklarımızı yakalım. Bizim yere geldik. Evet arkadaşlar, arabayı da göstereyim şöyle. Şöyle bir araç var. İyi. Hatta arkadaşlar burada bir tek araçlar yok mesela. Şu karşıda modifiye yeri var. Dönüp şuradan dimdik gidelim.
Burada ne hatta şöyle depar depar depar. Burada böyle araba, motor satın alabiliyorsunuz. Şöyle şuraya gireyim. Burada böyle şeyler var. Bu çok hızlı bir motor. Efsane hızlı bir motor. Bu çok yavaş. Bunları isterseniz bundan alırım. İsterseniz bunu bir test sürüşüne girebiliriz. Yani bakın. Yani bulamazsınız motosiklette bunu yani. Sadece test sürüşü. Hızını falan ölçüyorsunuz. Sonra burada uçak gemi falan da var diye hatırlıyorum. Uzun zamandır oyuna girmiyorum. Arkadaşlar bakın burada bu at yazıyor. Hemen basalım. Koş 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 koş. Şuradayım ben. Nerede? Aircraft mı? Nerede? Aircraft'a giriyorum bir. Test sürüşü olduğu için arkadaşlar orası çalışmadı. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan arabamızı alıp motosiklet yani oraya gidelim. Oyunu iyice tanıtacağım bir saniye. Map'i şurada tanıtacağım. İlk önce buraya gelip size bir uçağın test sürüşünü yaptıracağım. Arkadaşlar evet şurada bir şey var. Arkadaşlar troll yapardık ama neyse. Tamam, aircraft'tan gireceğim arkadaşlar. Burada şeyler var. Uçaklar. İsterseniz birini test sürüşü yapalım. Hangisini yapalım? Şu mu? İyi mi? Şu an çok merak ettim aslında. O zaman arkadaşlar bizim bayağı bir para kasmamız lazım. Şuna bir selam yazalım.
Ben anlamıyorum. İş yerleri nereye?
Arkadaş olalım yazdım. Evet arkadaşlar. Oyunu sevenler yoruma yazabilir yani. O videonun altına oyunun linkini bırakacağım. Oradan da girebilirsiniz. Öyle. O çocuk arabasını sokarsa. Heh, gir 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 gir. Tamam. Yani bu adama kafa tutmamam da biraz mantıksızdı arkadaşlar. Ne? Oha çok yer yani kaygan. Küfür yok. Adam geçti beni lan. Ben normal değil sanıyorum. Lan oğlum çok kaygan lan. Çok kaygan. Ustalığım bitti ya. İyice gazlıyorum şu an biraz. Evet çok güzel. Bindi bitti. Neredeyse bitiyor yani. Bizim adam, bizim yarışta girdiğimiz adam kazandı şu an. Şu chat'e bakarsanız görürsünüz. Ben de kazanmak üzereyim. Adam çok şeydi gitti ya. Çok iyi başladı. Arabası hem güzeldi. Bitmedi mi lan? Bir tur daha mı atacağız? Hayda 3 tur ne ya? İnsanlar sıkılmıyor mu bu turlara yapana kadar yani? He bitirdim. Kaç? 10.000 lira kazandım lan. Arkadaşlar size bir şey gösteriyorum. Hile gösteriyorum. Bunu kimseye söylemeyin ama. Geri götüreyim size.
Wait. Şey açmış, arabayı çarpmayı açmış. Evet arkadaşlar, hemen buraya geliyorsunuz. Şöyle bir driftinizi atıyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce hemen araba satma yerine gidiyorsunuz. Arabalara bakıyorsunuz. Bizde şimdi 37.000 TL var. Ben bu aracı aldım. Yani. Şimdi bu aracı nasıl alacağınızı gösteriyorum. Çıkın. Paranız olmadığı halde nasıl alacağınızı göstereceğim. Bu sayede arabanızı alabilirsiniz. Hatta 61 birim oldu. Tamam, bundan alabilirsiniz yani. Taktiği yani. Bu benim taktiğimdir arkadaşlar. Kimseye vermeyin ama. Yani bakın, taktiği gördünüz mü? Arabanız olsun. Bayağı hızlı ya. 7000 basıyor. Chat'i açalım kanka. Robux çekilişleri olur mu? Olur, yaparım yani. Canlı yayınlar açıyorum. Açacağım yani bundan sonra. Arkadaşlar inşallah yani bu video böyle bir yarım saate gelecektir. Bunun montajı falan var. Onun atışından. Evet yani burada böyle gerçek hayat çekebilirsiniz arkadaşlarınızla videoda yani. Hafif bir suya girerseniz sıkıntı olmaz. Az önce ne oldu lan? 300 IQ yaptım.
Hemen şuradan bir driftimizi at. Abi araba çok iyi ya. Oyunu da sevenler yani yorumlara yazsın. Canlı yayınlara katılmanızı istiyoruz. İstiyorum yani. Bir çevrim içi olunca bile insanlar mutlu oluyor. Evet arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz. YouTube eskiden bir TikTok'um vardı. Banlandı. 100 takipçiydim. Paylaştığım videolar yüzünden beni takipten çıkmaya başladılar. Bir gecede 10 takipçi kaybettim arkadaşlar. Yani öyle yani. Arkadaşlar. Evet. Biri VS'ye çağırıyor. Herhalde oyunu biliyor abimiz. Ne oldu lan? Gel lan gel. Arkadaşlar çok yanlış bir arabayla ona meydan okumam. Drag yarışı oynayacağız arkadaşlar. Nerede? Tamam. Geri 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 geri. Drag gelsin. Dur bakayım nerede? Arkadaşlar herhalde adam korktu diye. Gelmiyor arkadaşlar hiç kimse drag'a. İnşallah kazanırım.
Bunları alırım diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Bas. Hadi bakayım. Kaybettim. Helal be bana. Kaybettim. Ya geride kaldım ya. Bir dalga geçiyor. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yani inşallah beğenebilirsiniz yani arkadaşlar videomu. Video güzeldi. Yani ben sevdim açıkçası arkadaşlar. Sizi bilemem. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Bir oyun tanıtımı yapmıştım. Arabalar almıştık. Yani bir 10 like, 2 abone gelse ben çok mutlu olurum. Şimdilik oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum. Takipte kalın.